Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasin Hoca. Sizlerle birlikte T Y T Türkçe dersleri işleyeceğiz. Bugünkü konumuz ekler konusu. Arkadaşlar Ö S Y M bu konuda son senelerde oldukça titiz davranıyor ve her sene bir soru muhakkak soruyor. O yüzden bu konuya dikkat edelim. Olur mu? Ee, bu konuyla alakalı sizin için ayrı ayrı e, karıştırılan ekler serisi oluşturduk. Serimizi mutlaka izleyelim. Tamam. Sonunda sorular da var. Sorular da çözeceğiz. O sorulara da dikkat edelim. Haydi o zaman videomuza başlamadan önce e, abone olup beğen butonuna basmayı da ihmal etmeyelim. Ve hazırsanız da başlayalım. İlk konumuz D D A eki arkadaşlar. D D A eki iki şekilde karşımıza çıkacak. Birincisi bulunma hali ekidir arkadaşlar. İkincisi bağlaç olan D'dir. Bulunma hali eki olan D, bağlaç olan D. Bir tane D var ama onu dediğim gibi sorularda ne yapacağız? Göreceğiz arkadaşlar. Bulunma hali eki olan D nerede kimde sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevaptır arkadaşlar. Tamam. Ee, nerede kimde sorusunu sorduğumuzda mantıklı bir şekilde cevap alabiliyorsak biz ona ne diyoruz? Bulunma hali eki olan D diyoruz. Evet, bir tane can alıcı notumuz var arkadaşlar. Bu can alıcı notumuza dikkat edelim. Can, can, tamam. Buna dikkat edelim. Nedir o not? Bu hal eki olan D ünsüz sertleşmesine, ünsüz benzeşmesine uğrar. Tamam, ses olayları konusunda zaten göreceksiniz bunu. Ünsüz benzeşmesine uğrayacaklar. Peki şöyle kısaca bir hatırlayalım. Ee, ünsüz benzeşmesi neydi? Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar bir kelimenin sonunda fıstıkçı Şahap, hani hatırlarsınız vardı ya fıstıkçı Şahap. Fıstıkçı Şahap'la biten bir kelimemiz varsa, daha sonrasında B, C, D, G ile başlayan bir ek alırsa bu kelimem B harfi P'ye, C harfi Ç'ye, D harfi T'ye, G harfi ise K'ye ne yapıyordu? Benzeşiyordu. Tamam. Ünsüz benzeşmemiz de böyle. Yani biz ne yapacağız? D D A bulunma hali ekini cümle içerisinde T T olarak göreceğiz. Tamam. Sertleşmede. Örneklerimiz bir. Kalemlerim sendeydi. Evet, kalemlerim kimdeydi arkadaşım? Kalemlerim sendeydi. Bak, cümle içerisinde nerede kimde sorusunun cevabı kelimeye de bitişik yazdım. Ha, bu arada söyleyelim, bu kelimeye bitişik yazılır, tamam. O yüzden ne oldu? Bulunma hali eki oldu bu D D A. Sınıfta yalnız başına oturuyor. Nerede oturuyor? Sınıfta oturuyor. Bak ne oldu? Bir kelimemin sonunda ne demiştim? Fıstıkçı Şahap varsa, D D A ile başlayan bir ek alırsa, ki D D A için konuşalım. Bu ne oluyordu? T T oluyordu. Bak, sınıfta. Gördünüz mü? Bu T T sertleşmeye uğramış. Bulunma hali ekidir. Buna da dikkat edelim, tamam mı?
Ö S Y M bunu e, kelimenin içerisinde bu şekilde ne yapabilir? Saklayabilir. Havada bulut yok. Nerede bulut yok? Havada bulut yok. Evet bak aldığımız cevap ne kadar mantıklı oldu. Tamam, bu da D'da ne olmuş? Bulunma hali eki olmuş. Aradığınız notlar kitapta ellinci sayfada. Nerede? Kitapta. ellinci sayfada. Gördünüz mü? Teta bulunma hali eki. D'da bulunma hali eki. Ve arkadaşlar şuna dikkat edelim. Aman aman şuna dikkat edelim. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bazen bu sertleşme kuralına dikkat etmiyoruz. Nasıl yazıyoruz? Sınıfda diye yazıyoruz. Kitapda diye yazıyoruz. Bu yazım kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Biz burada sertleştirme yapacağız. Sertleştireceğiz, tamam mı? Benzeştirme yapacağız. Evet, bu sınıfta değil, sınıfta olacak. Kitapta değil, kitapta olacak. Buna da dikkat edelim. Tamam. Hadi o zaman geçelim ikinci konumuz olan bağlaç olan D'ye. Bu direkt karşımızda bağlaç olarak çıkacak arkadaşlar. Nedir özelliği? Ayrı yazılır, cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Bağlaç olan D'yi buradan çıkaracağız arkadaşlar. Ayrı yazacağız ve cümleden çıkarıldığında da anlam bozulmayacak. Tamam. Gel. Bugün de doyduk çok şükür. Aa, ayrı yazılmış. Hadi bir de cümleden çıkaralım. Bugün doyduk çok şükür. Hmm, anlam bozulmadı. O, o zaman ne oldu? Bağlaç olan D oldu. O da bizimle gelecek. Bakalım ayrı yazılmış. O bizimle gelecek. Bak anlam bozulmadı. D daha burada ne oldu? Bağlaç oldu. Masal da dersine çalışmamış. Bak ayrı yazıldı. Masal dersine çalışmamış. Cümleden çıkardığımda anlam bozulmadı. Ne oldu? Bağlaç olan D oldu. Evet, önemli bir mevzumuza geldik. Sınıfta temizlenmemiş. Bakın dikkat edelim arkadaşlar. Bu can alıcı nottur. Tamam. Candır, can bilgidir. Bu D da'yı asla T T şeklinde yazmayacağız. Tamam. Ayrı yazdığımız bu D da'yı asla T T şeklinde yazmayacağız. Sınıfta temizlenmemiş dediğimde böyle bir kullanım var mı? Yok. Yok arkadaşım yok. Tamam, böyle bir kullanım yok. Hadi bir tane daha örnek verelim mi bununla alakalı? Çok kullanırız. Hatta zamanında dizisi bile vardı. Ayrılsak da beraberiz. Bak ne oldu? Gelelim şimdi. Bu doğru bir kullanımdır değil mi? Ayrı yazılmış cümleden çıkaralım mı bir de? Ayrılsak beraberiz. Bak ayrılsak beraberiz. Herhangi bir e, manada e, bozukluk olmadı. Ne yapıyorum? O zaman bu bağlaçtır değil mi? Bu doğru bir kullanım. Ama şöyle yapabilir miyim? Ayrılsak Ta beraberiz diyebilir miyim? Hayır. Kesinlikle ama kesinlikle böyle bir şey söyleyemem. Buna da dikkat edelim. Bu can alıcı notumuza da dikkat edelim arkadaşlar. Tamam. De da böyle. Gelelim artık sorularımıza. Şuna da çarpı koyalım. Yanlış olduğunu bilin. Hadi soru çözelim biraz. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde de da eki diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Şimdi biz de da'yı ne diye biliyorduk? Bulunma hali eki olarak biliyorduk. Bağlaç olan de da olarak biliyorduk. Bir sonraki sorularda da göreceğiz. Diğer sorularımızda da göreceğiz. Bir de yapım eki olan de da var arkadaşlar. Onu da ne yapacağız? Soru üzerinden size göstereceğiz. Tamam. Bulunma hali eki, bağlaç olan D, bir de yapım eki. ÖSYM şu yapım ekini çok fazla kullanmaz. Daha çok bu ikisi üzerinden ne yapar? Sizlere sorular sorar arkadaşlar. Hadi bakalım. De da eki farklı bir görevde kullanılmıştır. Bu üçün hangisi artık farklıysa bakacağız. Sana nasıl davranıyorlarsa sen de öyle davran. Bak şimdi. Ayrı yazılmış. Hadi bir de cümleden çıkaralım mı? Sana nasıl davranıyorlarsa sen öyle davran. Bak ne oldu? Cümleden çıkarttığımda anlam bozulmadı. Ayrı yazılmış. Ben o zaman buna ne diyeceğim? Bağlaç diyeceğim. B şıkkı. Herkes gibi siz de düşüp kalkacaksınız. Siz düşüp kalkacaksınız. Bak ne oldu? Ayrı yazıldı. Cümleden çıkarttığımda anlam bozulmadı. Bağlaç oldu. Devam. Bir yılda her şey nasıl değişmiş? Hmm, bak kelimeye bitişik yazılmış. Bir yıl her şey nasıl değişmiş? Anlam bozuldu sanki gençler. Doğru mu? Anlam bozuldu. Bak ne diyeceğim? Eğer cümleden çıkarttığımda anlam bozuluyorsa ve kelimeye bitişik yazılıyorsa buna ben bulunma hali eki diyeceğim. Tamam. Bulunma hali eki diyeceğim. Devam edelim. Ben de özledim, ben de. Evet, hatırladınız bu sözleri değil mi? Ferdi dinleyen arkadaşlar. Hadi bakalım. Ayrı yazılmış. Her ikisi de ayrı yazılmış. Cümleden çıkaralım. Ben özledim ben. Bak ne oldu? Cümlenin anlamında bir değişiklik olmadı. Ben o zaman buna ne diyeceğim? Bağlaç diyeceğim. Sanki sorumuz çıktı gibi, cevabımız çıktı gibi ama yine de bir son şıkkımızı okuyalım. Seninle olamasam da seninleymişim gibi hisset. Evet, ayrı yazılmış. Bir de cümleden çıkaralım. Seninle olamasam seninleymişim gibi hisset. Hmm, bak ne oldu? Anlam bozulmadı. O yüzden bu da ne oldu? Bağlaç oldu. Cevap C şıkkı. Tamam. A, B, D, E, Bağlaç oldu. C şıkkı bulunma hali eki oldu. Gelelim ikinci sorumuza. Hangisinde D da hal eki olarak kullanılmamıştır? Hmm, altını da çizmişiz. Hadi bakalım. Nerede kimde sorusuna cevap vermeyecektir diyor. Hayallerim arasında seni sevmek yoktu. Nerede? Hayallerim arasında. Kelimeye bitişik yazılmış. Nerede kimde sorusunun cevabı ne oldu? Bulunma hali eki. Henüz yolun başındayız. Evet, neredeyiz? Yolun başındayız. Bak ne oldu? Bulunma hali eki. Korkularımı ben o gün o sokakta bıraktım. Bak o gördünüz mü? O sokak, sokakta sertleşmeye, benzeşmeye uğramış. Kelimenin içerisine T T'lı yerleştirilmiş. Gördünüz mü? Nerede? O sokakta. O zaman bu da ne oldu? Bulunma hali eki oldu. Zengin bir kalp ucuz bir elbisenin altında olabilir. Nerede? Ucuz bir elbisenin altında. Yine ne oldu? Bulunma hali eki oldu. Bana bir ben lazım, bir de beni anlayan. Bak ayrı yazılmış. Hadi bir de cümleden çıkaralım mı? Bana bir ben lazım, bir beni anlayan. Hmm, bak anlam bozulmadı. Ayrı yazıldı. Ben buna ne diyecektim gençler? Bağlaç diyecektim. Cevabım Edirne oldu. Tamam. Devam edelim. Hadi bakalım. Üçüncü soru. Hangisinde D da yapım eki olarak kullanılmıştır? Evet, buradan öğreneceğiz. Artık bu son iki soruda yapım eki olarak D da nasıl kullanıyor ona bakacağız gençler. Senin için belki de bir rüyaydım. Belki de ayrı yazılmış. Senin için belki bir rüyaydım. Bak anlam ne oldu? Bozulmadı. O zaman A şıkkı bağlaç olan D olarak kullanıldı. B'ye gelelim. Yeryüzünde söylenmemiş söz kaldı mı? Hmm, nerede? Yeryüzünde. Bak ne oldu? Nerede sorusunun cevabı burada B H E bulunma hali eki oldu. Kendisiyle barışık olan şu hayatta hep kazanır. Nerede? Şu hayatta. Bak gördünüz mü? Nerede sorusunun cevabı kelimeye bitişik yazılmış. Ve dikkat eder misiniz? Şu hayatta dememiş. Şu hayatta dememiş. Evet, böyle bir yazım yok demiştik arkadaşlar, değil mi? Şu hayatta diye bir şey söylemeyeceğim. Bu yazım yanlışıdır. Anlaşıldı mı? Yazım yanlışıdır. Niye? Fıstıkçı Şahap, hatırlayın. Bu yazım yanlışıdır. Hayatta doğrusudur. Hayatın tadı sen olduğunda çıkıyor. D da. Evet, burada zaman anlamı vermiş değil mi? Sen olduğun zaman. Yine bu neymiş? Nedir? Kelimeye bitişik yazılmış.
E, bulunma hali ekidir. E şıkkına gelelim mi? Merak etme. Bu konu artık çantada keklik. Hmm. Çantada keklik ifadesini biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hep birlikte kullanıyoruz değil mi? Çantada keklik. Bak ne yaptık? Birlikte kullandık bunu. D da'yı çanta kelimesini keklik kelimesinden ayırmadık. Değil mi? Ayırmadık. Ne yapıyoruz? Bak burada e, bu ifadeyi hani kalıplaşmış olarak dilinize artık pelesenk olsun, yapışsın bu. Çantada keklik. Buradaki D da'nın görevi yapım ekidir. Oldu mu? Yapım ekidir. Bak burada yapım eki işte. Tamam. Zaten dört beş tane kelimede var bu yapım eki. Onları söyleyeceğiz. dört beş kelimenin haricinde ya bulunma hali ekidir ya da nedir? Bağlaçtır arkadaşlar. Devam dördüncü sorumuzla. Haydi bakalım son soruya geldik, sıkılmak yok. D da eki hangisinde çekim eki görevinde kullanılmıştır? Çekim eki görevinde kullanılmıştır diye bir soru geldiğinde hemen o D da hal eki mi değil mi arkadaşlar? Ona bakacağız. Çekim eki olabilmesi için ne? Hal eki olması lazım. Tamam? Hal eki olması lazım. Ceviz büyüklüğünde dolu yağdı buraya. Bak. Günlük hayatta kullandığımız bir terimdir değil mi? Dolu yağdığı zaman ne deriz? Ceviz büyüklüğünde deriz ya. Bak. Ceviz büyüklüğünde dolu. Buradaki D de artık yapım eki olmuştur. Tamam. Hani dedim ya belli başlı kelimelerde var diye. Yok yani taş çatlasın altı bilemedin yedi. Hadi bir de sizden olsun sekiz tane. Başka yok. Akşama fırında makarna varmış. Bak fırında makarna. Ne yapıyoruz? Artık birlikte kullanıyoruz değil mi? Bu kalıplaşmış. Yapım eki yapmıştır artık bu. Tamam. Yerinde bir cevap vererek herkesi susturdu. Yerinde bir cevap. Nasıl bir cevap? Yerinde bir cevap. Bak burada sıfat görevinde kullandırdı bize. Burada yine yapım eki olarak söyleyeceğiz bu C şıkkını. Sınıfımızın en gözde öğrencisiydi Masal. Nasıl öğrenci? Gözde öğrenci. Gözde öğrenci, dikkat edelim. Bak yine yapım eki olarak kullanıldı. Bizim zamanımızda bunlar mı vardı? Evet, nerede? Bizim zamanımızda. Bak ne oldu? Nerede sorusunun cevabı. E bir de kelimeye bitişik yazıldı. O zaman bu çok güzel bir şekilde bulunma hali eki oldu mu? Oldu. Peki bulunma hali eki için ben ne demiştim? O çekim ekidir demiş miydim? Evet, çekim ekidir. O zaman cevabımız çıktı. Tamam mı arkadaşlar? Bu dört tane soruyu da pekiştirme olarak alalım. Öğrenme sorusu olarak alalım. Tamam.
Evet, de da ile ilgili bilmemiz gerekenler bu kadar. Sadece bu üç kuralı biliyorsunuz, yetiyor sizin için arkadaşlar. üç kuralı biliyorsunuz, yetiyor. Hal eki olan de da'yı biliyorsunuz. Bağlaç olan de da'yı biliyorsunuz. Ve ÖSYM'nin çok az sorduğu e, yapım eki olarak kullanılan de da'yı biliyorsunuz, yetiyor. Bu dört soru üzerinden emin olun bütün soruları yapabilirsiniz de da ile alakalı. Evet, konumuz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok tatlı, çok iyi bakın.